Vazgeçiyoruz.
Dayı.
Zeish Flash ile birlikte bekliyor burada, dikkatli olmak lazım. Şimdi Execute'e başlıyorlar. Scream Flash ile birlikte elektrik üzerine gitti. İlk skoru burada qRaxs buluyor. Yine tabanca roundunda qRaxs'ın skoruyla başladık.
Spike down A.
Çok iyiyiz.
Mr. FaliN iki tane skor ve bitiriyor roundu.
<laughs> Yani
Yakalanıyordu burada ve B split'i başlatıyorlar.
site'de tek oyuncumuz var. Bu biraz problem. Ona yardım edebilmesi gerekiyor qRaxs'ın ama Bulldog onun elinde ve şimdi yine özür diliyorum.
30 seconds left.
Site'deki iki oyuncumuz burada kendini gösteriyor. Çıktı Flash'la qRaxs, harika Kiwi. Düşürdü Nivera'yı, ardından MrFaliN yeşildeydi. Bu vuruş da oldukça önemli.
Last player standing.
Site bizdeydi aslında şu ana kadar ama Zeish toparlamayı başardı.
1'e 2, 1'e 2.
14 saniye var. Plant'i hala almış değil. Yerden alabileceğimiz silahlar da olacaktır.
10 seconds left.
Zeish gelen ilk oyuncumuzu düşürdü.
One enemy remaining.
Şarjör bitti. Bunun farkında değiliz. Plant'i mi alacak? Yine şarjör değiştirmeyi başardı. Plant'i almaya çalışıyor AtaKaptan.
Helal be!
Bu clutch'ı Zeish'e vermedi ve
3 savunmacımız var ama ultiler çok sıkıntı yaratabilir.
yani qRaxs'ın sıfır noktası zamanında gelecek mi? Paranoya müthiş. Yanıyor birisi. AtaKaptan boş. Teker teker skorları aldık. Ultiyle bir yanıt verdiler ama içeri girilebilecek mi? Zeish şimdi kapının hemen yanındaydı.
30 seconds left.
İlerledi. qRaxs durumun farkında. Patlayıcı atılacak. Vuramadı Shin ama Zeish vuruyor. Dikkat edelim MOJJ. Birden fazla alabilir mi? Zeish hayatta ve 1'e 2 oynayacak. 125 canı var. Zırhı dahi kırılmadı şu ana kadar. Oyuncularımız atlamak istiyorlar ki Smoke'la birlikte dash'ini kullandı. 14 saniye MrFaliN'e bu oyuncuyu çekti ve
<laughs> Çok rahat. B tarafında kalabalık savunmamız var. Kiwi peşini aktif etti yine, Scream çok dengesiz çıkacak. Buraya yardımsız çıkacak ama Kiwi bu sefer atışını kaçırıyor ama atışını kaçırmayan bir isim var.
qRaxs
qRaxs yanıyor bugün.
ve iki tane destek olabileceği, özür diliyorum, bir tane destek olabileceği flash, bir tane de patlayıcı var. Bunlar oldukça önemli. MrFaliN yine cross'unu koydu. Scream'i oynatmadık. Diğer oyuncuları da umarım oynatmayacağız. Şu an için tabii Kiwi'nin de operatörü güvencelerimizden bir tanesi site'da. Artık B'deki oyunu tamamlamak istiyorlar. O katıldı. Bunu kırabiliriz. Kırdık rahatlıkla, bir oyuncumuz açığa çıktı. MrFaliN. Cross koydu. Ona gerek bile kalmadı bu ilk aksiyonda. Kiwi işi bitirdi. Düşürdüğü bir diğer oyuncu da Zeish. Kalan 3 isim acı çekiyorlar. Görebiliyoruz. Umarım hata yapmadan 8'e doğru gideriz. Yine MrFaliN site'ın içerisinde ve qRaxs şu an kendini göstermiyor.
30 seconds left.
Niver hareketlenmedi. Kiwi operatörle sağdan vurdu. Şimdi bu sefer de soldan vuruyor. Bir kez daha peeklediğinde Shin iyi yanıt verdi. MrFaliN de yakaladı. Dikkat etmemiz lazım. Niver'de ulti var. Operatörle birlikte qRaxs'ı yakaladı. Clutch denemesi biraz zor. Bir skor daha denedi. Vuramadı. Başaramadı. 41 can ve en sonunda AtaKaptan yakaladı onu. Shin 1'e 2 oynayacak. Attığı ok var. İlerleyecek Shin. Dikkat edelim. Sağlı sollu oyuncularımız geldi ve MOJJ yakaladı.
Oh, geri çekilmek zorunda. Şimdi B tarafını hızlandırıyorlar. 25 saniye kaldı burada. B tarafına gidecekler. MrFaliN smoke'ların içerisinden iyi hasar verdi. İlerleyemiyorlar. Şu an smoke'lardan çıkamıyorlar ama smoke'un içerisinden Nivera bir tek yolladı B savunmasında. MOJJ burada ekstraları yapmak zorunda. İlk skoru buldu. MOJJ ekstraya giderken Shin'den gelen iki skor.
10 seconds left.
2'ye 4 pozisyonda bir anda dezavantajlı duruma düştük.
Hala bitmedi ama çok avantajlılar. Site'ın içerisinde 4 kişi var.
Spike planted.
Birisinin 80, birisinin 73 canı. Bizim belki işimizi kolaylaştırabilir. qRaxs'ın wallbang denemelerini gördük ama pek de sonuç yok.
Kiwi'ye silah lazım şu anda burayı take için.
Evet. qRaxs vurmak zorunda ilk aksiyonda. Henüz kimse kendisini göstermiyor. İlerledi. Yeşilde ve hemen sağında birer oyuncu var. İki flash'ını görüyorum. Sıfır noktası gelmek üzere. Sova'yı iyi yakaladı. Rahat yakaladı. Wallbang denemesi.
Geldi.
Az kalsın tutabilirdi.
Last player standing.
Ama yeterli değil ve qRaxs'ı kaybettikten sonra
AtaKaptan yakın kontakta bekliyor. Burada Alarmbot'la birlikte oynamak isteyebilir. Alarmbot kırılmadı. AtaKaptan. Bir TP fake'i. Scream farkında mı durumların bilmiyorum. Şimdi Dash'ini aktif etti. Buraya yaklaşacak. Scream farkında değil. AtaKaptan bekleyebilir.
bakmadı.
AtaKaptan bekliyor. İlk rakibinin farkında, gelecek diğer oyuncuları bekliyor AtaKaptan. Şimdi Scream ilerlemeye kadar. Aa, AtaKaptan aman diyeyim. Aman diyeyim.
Aman Allah korusun.
Aman.
Yani AtaKaptan.
<laughs> AtaKaptan'ın var böyle biliyorsun arada. <laughs>
AtaKaptan arkası dönüktü. Scream'i vuramadı. Scream de döndü, o vuramadı. Neyse ki ikisi de kaçırdı belli bir müddet. Ve bize yarıyor Shin. Şimdi A'ya girmeye çalışacak. Kiwi'nin operatörü büyük bir avantaj site'da bizim için ve MOJJ Zeiş'i yakalamış, kalan 3 oyuncu main'den hareket etmeye çalışıyorlar. 35 saniye var. Kiwi hareketlendi. Vurmaya çalıştı. İsabet yok maalesef. Ve bir açıklık oluştu site'da.
30 seconds left.
Kontrol sağladılar.
Spike planted.
Bir oyuncu evin altına yakın. Birisi jeneratörde, birisi de yeşilde.
Operatör var bu arada.
Şu an için retake sahnesi bizim için bu. Şimdi bir Sova ultisi var ama bunu kolay kolay kullanamayacaktır. Yetenekler atılıyor. Retake'i başlatacağız. Çok güzel bir flash ve etkili bir flash. AtaKaptan ayağından vuruldu. Takas alınabilir mi? Shin AtaKaptan'ı düşürmüştü.
Last player standing.
MrFaliN XMS yakaladı. Şimdi de göreceğiz.
Biliyorum, biliyorum.
Teker teker gidiyoruz. Teker teker gidiyoruz. Yapmayalım. Ve açığa çıktı. MrFaliN. Kabul ederiz dediği skorlardan bir tanesi olacaktır.
Onlar bence üçü de kabul edecek bu oyuna.
Tabii ki şu gidişatta öyle ama şimdi Nivera neyse ki kaçırıyor.
Çok iyi şok oku.
Tekrar 47 cana kadar düştü geçtiğimiz roundda olduğu gibi. Ve pozisyondaki bir piki anı Scream'i yakaladı.
<laughs>
Açılış 1, varan 2. Şimdi düştü.
Bir deş daha var.
Keklik gibi şu anda alıyor herkesi gibi. Bir deş daha geldi ve burada kaçmaya çalışan oyuncular var A'dan.
Hiç gerek yok daha fazlasına.
Casey dağıldı. Oyunu tekrar kurmak için ortaya geldiler.
Ya hiç gerek yok. İki tane buldu orada Kiwi. Round'un fişini çekti neredeyse. Burada 3 oyuncuyla birlikte K-Corp kısaya yaklaşmak istiyor. Nivera'nın da bu arada 47 canı olduğunu tekrardan hatırlatalım. Aslında görünenden daha da sıkıntılı onlar için round. Şimdi orta tarafına gelmeye çalışıyor Kiwi. Bıçakları var.
Dash harici bütün yetenekleri var. qRaxs oyunun B tarafında olduğunu tahmin ediyoruz. B tarafına yaklaşmak istiyorlar.
30 seconds left.
Arkada bıraktılar burada bir oyuncuyu. Şimdi B tarafından yaklaşacaklar.
Tünel bizde.
Dediğin gibi tünel bizde ama tüneldeki oyuncuyu kaybettik. Flash'la birlikte ilerlemek istiyorlar. qRaxs site içerisindeki tek oyuncumuz qRaxs'ın dayanması gerekiyor burada biraz. XMS'i görebilir mi? XMS'in pozisyonu biliyor. İki oyuncunun oradan geldiğini biliyor. Zeyş'i düşürdü.
Spike down B.
Bıçaklarla birlikte Kiwi istediğini bulamadı ve bir anda 2'ye 2'ye geliyor durum.
10 seconds left. Spike planted.
XMS.
MrFaliN dikkat etmesi lazım.
Last player standing. One enemy remaining.
XMS burada clutch pozisyonu şimdi birebir pozisyonda. AtaKaptan rakibinin yerini bilmiyor. O da AtaKaptan'ın net bir şekilde yerini bilmiyor.
Operatör var.
Operatör var. AtaKaptan'ın elinde silah yok. Spectre var. Burada Smo ile birlikte oynamaya çalışacak bu birebiri clutch anında. Bu clutch'a ihtiyacımız var AtaKaptan. Rakibinin üzerine gitmek istiyor. Şimdi TP ile birlikte gidecek ama Nivera.
Atılan smoke'tan sonra burada kalmaya devam edecek. Şerif'i tetikledi. İsabet bulamaz umarım. Kivi'nin canı düşmüştü biraz. Şimdiden atılan ok var. Bu ok sıkıntı çıkarmasın. Kivi ayrıl buradan. Ve ardından Scream'in üzerine doğru giden bir tane Şokoko. Harika bir hasar verdi. Daha fazla oynamak istemeyecek bu pozisyon içerisinde ve şimdi backside'a bir yatırım var burada. İki oyuncu, ikisinden bir tanesini yakaladık. Diğerini de vuruyoruz ki Kivi iki vurdu ve pozisyon avantajı tamamıyla FUT Esports'ta.
Çok iyi.
Spike planted.
Mr. Fallen'in canı biraz az. 6 canı var. Biraz dikkatli oynamak gerekiyor. Canlarımız full olmadığı için bu silahlar özellikle Ghost can yakabilir. MOJJ. Tünelde bekliyor rakiplerini. Hala ilerlemiş, hala hamle yapmış durumda değiller. Şimdi oraya kullanılan smoke'la birlikte MOJJ'un pozisyonunu biraz sıkıntıya düşürecekler. Lane'den ilerlemek istiyorlar. Paranoya ile birlikte hamle yapacaklar. İlk skoru buldular. MOJJ çıktı, hamle denedi ama olmuyor.
Dikkat.
2-2 pozisyonda yakındaki oyuncuyu beklemiyorlar.
One enemy remaining.
AtaKaptan ilk oyuncuyu buldu. Pozisyon değiştirdi. Ona da çok fazla hasar var. AtaKaptan.
İyi oynadılar. Artık içeriye girmek üzereyiz.
Yani içeri girmek üzereyiz. Senin de söylediğin gibi şeriflere dikkat etmek lazım. Kiwi şu anda kontrolü aldı. Kiwi smoke'ların içerisinden entry'yi de buluyor ama Scream yine yaptı yapacağını. Skoru buldu MrFaliN kısadan <laughs> gelerek av bekleyen ama av olan Zeyş'i yakalıyor.
Spike planted.
Scream denemelerine devam ediyor. Smoke dışarısına çıkıp burada işaretlenen oyunculara karşı bir headshot daha Scream'den can sıkmaya devam ediyor.
Enemy kill.
Yeter.
Scream 3'te vurdu.
Yeter.
4.'ye de headshot var.
Yeter.
Scream dur artık.
Yani
Canavar mısın sen ya? Dur artık Scream.
gerçekten
Canlarımız çok az Karahan. 2'ye 2'de dikkatli olmamız lazım. Site altındaki oyuncuyu da biliyorlar. AtaKaptan burada problem yaşayabilir.
One enemy remaining.
XMS'in bulduğu skorla birlikte AtaKaptan clutch pozisyonuna kalan oyuncu AtaKaptan bire bire getirdi.
One enemy remaining.
alacak alacak.
AtaKaptan alabilecek mi AtaKaptan?
Aldı.
İzin vermiyor Red Bull.
Burada Omen ve Jett'i gördük.
Oyunu da A konusunda hızlandıracağız galiba.
Şu an en büyük sıkıntımız Karan. Ya oyuna çok dahil olamayan Scream'in ultisi, onun dışında çok problem yaratacak silahları yok açıkçası. İki tane şerifleri var sadece. Ve A tarafında çok rahat bir kontrol alıyoruz. Retake'e bıraktılar A tarafını. 5'e 5 retake oynayacaklar. Silah dezavantajlarıyla birlikte. Scream! Headshot geldi Scream'in üzerine 26 canla ve bıçakları da bitmek üzere Scream'in.
26.
Sadece iki tane bıçağı kaldı. Round'u biraz daha yavaşlatıyoruz yeteneklerle birlikte.
Yani.
5 oyuncumuz içeride, şimdi drone'la birlikte ilerlemek isteyecekler. Kiwi ilk skoru buldu. Kiwi 2, 3, Kiwi 4'ü de bulur. 4'e geldi Kiwi.
Kasap! Kasap!
Ace istiyor, Ace istiyor ama rakibini göremedi. XMS 2 tane bulsa da Kiwi fişi çekti Karan.
Kasap bıçak olduğunu gördü. Oyunun B olacağı konusunda pek şüphesi kalmadı. Casey'nin rotasyonu sağlamak istiyorlar. Hızlanacağız. AtaKaptan'da bu aşamada bir tane Omen ultisi var. Sova ultisiyle birlikte bu tecridi kırmaya çalışıyoruz ve içeride ilk hücum denemesi başarılı olmak zorunda. Ata döndü. Scream'i yakaladı.
Ata!
Kiwi'nin canı sadece 8. Backside'de iki oyuncu var. XMS kırdı bu oku. Şimdi bir tane skorunu görüyorum ama Kiwi canı azdı.
Yanıyor takım, yanıyor.
Geldi, iki kişiyi halletti. Nivera bozmuyor ultiyi.
Yanıyor.
Ardından da MOJJ kapanışı yaptı. Mükemmel bir Ascent haritası. Casey'e karşı Kiwi döve döve bitiremedi.